Biz Kadıköy'e gittik. Heykelin orada yürüyüş yapacaktık. Bizi yürüyüş yaptırmadılar. Hemen bizi çembere aldılar. Ve biz annelerle kol kola girdik. Kenetlendik. Ve bizi ayırdılar. Beni yerde sürüdüler. Yerlerde sürüdüler. on tane polis, bir tek bendim. on polis benim üstüme şey yaptılar. Yere yatırdılar. Tepmelediler. Yumrukladılar. Ve dedim kesin ayağım kırılacak. Ayağım ters döndü. Anneler bağırdı. Annenin ayağı kırıldı, ayağı kırıldı diye. Ben getirdiler, beni çemberin içine koydular. Koyduktan sonra orada bir daha iteklediler. Düştüm. Düşünce kalkanla vurdular gözüme. Kalkanla vurdular. O anda da bileklerimi ters çevirdiler. Kelepçe vurmamışlardı da. on tane polisti. Onu da benim kolumu çevirmeye çalıştı. Birisi çevirdi, birisi çeviremedi. Ben direndim. Direnince kolumu kıvırdı. Sanki kırıldı zannettim, böyle ters çevirdi. Ters çevirdi, öbürü de ters çevirdi. Alttan tepmelerle vurdular bana. Yere düşürdüler. Kadıköy'de yere düşürdüler. Yere düştüm. Beni çocuklar ellerinden almaya çalıştı, alamadılar. Anneler ellerinden alamadı. Çünkü on tane polis, dört anne. Bu yaştan sonra ne işiniz var burada? Biz de dedik, ben de dedim adalet için geldik. Biz adalet istiyoruz. Burada hak, hukuk yok, adalet yok. Adalet istiyoruz çocuklarımız için, insanlar için, hepimiz için adalet istiyoruz. De, sen adalet istiyorsun he? Sen görürsün adaleti diye bana hakaret ettiler orada. Dedim bu adaleti getireceğiz. Ne zaman adalet gelirse o zaman bizim şeyimiz bitecek, nöbetimiz. Kin kusuyorlardı. Bir kaşık suda boğulsalar doymazlar yani. Bizi öldürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Biri tepmeliyor, biri kolunu çeviriyor, biri kafana basıyor, kafan başını yere eğdirmek için. Ama başımız yerde olmayacak. Her zaman için dik olacağız. Her zaman için adalet isteyeceğiz. Biz burada devam edeceğiz yani bu adalet için. Dört anneydik. Dördümüz biz gene kenetlendik böyle. Direkt bize saldırdılar. Saldırdılar. Bizim gençler hemen bizimkiyle yöneticiler bizi çembere aldılar. Arka tarafta da onların çemberi, önde de bizimkilerdi. Biz kenetlenince dedi gene bir araya geldiler falan dediler. Alttan tepme vuruyorlardı bize. Buralarıma, kalçalarıma vurdu. Hala ağrıyor. Biz, bizi zorla ayırdılar. dört beş tane polis bir tek beni tutuyordu. dört beş tane tel, polis öbür anneleri. Hepimizi ayırdılar, tek tek aldılar. Dedim tamam bırakın, biz gideceğiz. Darp etmeyin. Biz gözaltına, gözaltına gideceğiz. Bırakın. Zaten derdiniz biz değil miyiz? Bizi alın, başkasına dokunmayın. Dedikse de bizi dördümüzü aldılar. Ondan sonra Başkanları da aldılar, il başkanlarımız. Zaten bir gün önce Öncü'ye tokat atmışlardı. O Ferhat'a atılmamış tokat. Biz annelere, biz kadınlara, biz halka atılmış bir tokat. Eğer anlarlarsa bir halka atılmış bir tokat. Sadece Öncü'ye değil. Orada bize de tokat atmışlar. Önce Ferhat'ta kustular, sonra bizde kustular. Ferhat'a tokat atmak ne demek ya? Bir polis bir ilçe il başkanına tokat atıyor. İşte bunların adaleti budur. Biz de bunu yenmek için devam edeceğiz. Biz o adaleti istemiyoruz. Bizim yaptığımız eylemlerle çok ilgisi var. Çünkü adalet istiyoruz. Onlar adalet istemiyor. Adalet gelse onlar biliyor ki yargılanacaklar. Yargılanacakları için adalet istemiyorlar. O yüzden olabilir, olur. Yani onun için eminim yani. Onun için şey yapmıyorlar. Bize saldırıları odur. Adalet gelmesin. Biz böyle rahatız. Hep aynı işkenceyi, aynı zulmü gördük. Aynı kelepçe, ters kelepçe taktılar. Aynı tehdit ettiler. Biz yılmadık, yılmayacağız. Yılmadık yani. Ama yıldıramazlar. Yılmayacağız annem. Biz adalet istemeye devam edeceğiz. Hasta tutsaklarımız için, infazı yanan tutsaklar için, tüm siyasi tutsaklar için, önderlik için, Rehber Abdullah Öcalan için biz şey istiyoruz, hakkımızı istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz ki. Bu hak bizimdir. Bizim çocuklarımızındır. Yani bir insanı cezaevine atmak, tamam attınız, cezasını çekiyor, tecrit edince tecrit veriyorsunuz. Ne aileyle görüştürüyorsunuz, ne avukatla görüştürüyorsunuz. Bu hak mıdır? Değildir. Biz bunu kabul etmiyoruz. Etmeyeceğiz de. Ta ki tecrit bitene kadar devam edeceğiz. Mücadelemiz devam edecek. Dedim ya, ta tecrit kalkana kadar. Tecrit kalksın, serbest görüş olsun, aileleriyle görüşülsün, avukatıyla görüşsün. O zaman biz rahatlarız. Ondan bir ses çıksa barış olacak. Ondan bir ses çıksa, başkandan bir ses çıksa diyeceğiz kesin barış olacak. Zaten diyor ki bir hafta bir görüşün, bir hafta içinde çözüm yaparız. Ama yapmıyorlar. Kabul etmiyorlar. Çünkü onların çıkarı savaştadır. Kurşunu hesap ediyor adam. Barışı nerede? Barış, onlar barış istemiyorlar. Ama biz istiyoruz. Barış istiyoruz, adalet istiyoruz. Kalıcı bir barış olması lazım. Çocuklarımızın ölmemesi için. Ben diyeyim ne asker ölsün, ne gerilla ölsün, ne polis ölsün. Hiçbirinin ölmesini istemiyor. Bir anneyim ya ben. Bir asker öldüğü zaman ona da üzülüyoruz. O, o çocuk onun değil ki. O çocuk benim gibi fakirin fukaranın çocuğudur. Askere gidiyor, ölmek için gitmiyor. Sözde vatanı vazifedir. Öyle vatanı vazife olmasın, ben istemiyorum. Çünkü benim çocuğum öldükten sonra vatan bana ne verir ki? Ne verecek? Benim çocuğum ölmüş.
Vallahi herkes duyarlı olması gerekiyor. Herkesin gözlerini açması gerekiyor. Yeter artık demesi gerekiyor. Bu böyle gitmez demesi gerekiyor. Gitmemeli dememiz gerekiyor. Hep birlikte. Hep birlikte ayağa kalkalım ki bizim sesimizi duysunlar. Evde oturup da ah vahla olmuyor. Mücadele devam ediyor, devam edecek. Herkes ayağa kalksın. Herkes sesini çıkarsın. Şikayetçi olacağız tabii. Onlardan şikayetçiyiz zaten. Ben orada da dedim, ben bunu, bu polislerin hepsinden şikayetçiyim ve davacıyım. Davacıyım. Çünkü ne doktora götürüyorlar, muayene ettirmiyorlar. Gidiyor doktorun kulağına bir şeyler söylüyor. Doktor diyor darp izi var mı? Bir tane kadın kelepçeli yapacaktı. Kadın doktor. Dedim ben kelepçeli muayene olmuyorum. Dedim olmam da. Dedim ben de güvenliğimi nereden sağlayacağım? Biz insanız dedim, cani değiliz. Biz insanız. Bir deneyin, biz bırakın, kelepçemizi salın ve bunlar da dışarı çıksın. Polisler muayene etmek istedi. Biz muayene olmadık. Muayene olmadık orada. Sonra bizi lavaboya da göndermediler. Lavaboya göndermediler. Dediler şeye gidince, teme gidince olur yaparsınız de, gidersiniz de ihtiyacınızı karşılarsınız. Biz hastayız dedik ya, rahatsızız, şekerimiz var. Bak arkada erkek arkadaşlar rahatsız, biz rahatsızız. Yok dediler. Götürmediler. Biz oraya gittikten sonra gittik. İhtiyacımızı öyle karşıladık yani. Bugün e, hastaneye gittik. Rapor aldık. Bu raporla gideceğiz, şikayet edeceğiz onları. Suç duyurusunda bulunacağız. Bunları yapacağız yani. Bunları onların yanına bırakmayacağız hiçbir zaman. Bu. Böyle şey yaptılar, yere düşürdüler. Yerde böyle ayaklarını bastılar. Yere düşürdüler. Buraya ayaklarını bastılar. Kırılmadı ama camı çıktı. Bak camı yok burada. İki kelepçe taktılar. İkisini de çok sıkmışlardı. Biri kesiyordu ellerimi. Simsiyah olmuştu sağ elim. Parmaklarım siyahlaşmıştı. Annelerinkini çıkartmayınca ben de dedim benimkini de çıkartmayın, istemiyorum. Kumrana kriz geçirdi, bayıldı. Gülsüm Ana bayıldı. Bir tane polis beni yere düşürdü. Yere düşürdükten sonra yere, yere iteklediler. Yere yatırdılar. O polisin biri de kalkanla burama vurdu, gözüme vurdu. Kalkanın ucu değdi, alt ucu değdi böyle. Direkt vurdular benim gözüme. Ben o anda dedim aha gözüm çıktı. Böyle bir baktım, kapattım açtım dedim çok şükür çıkmamış dedim. Gözüm çıkmamış ama neden sonra gördüm şeyi. Yani görmüyordum o anda, bulanmıştı gözümün önü.